Geliyoruz çıkrığa. Çıkrık çok çıkıyor arkadaşlar karşımıza ama çıkrık çok basit. Lütfen çıkrığa dikkat edin. Mesela bugünkü kurstaki denememizde çıkan döner sorusu tamamen bir çıkrık sorusuydu. O gözle baktığın zaman çok kolay çözülecek bir soruydu. Şimdi çıkrık dediğimiz şey ne? Çıkrık dediğimiz şey şu. Bir tane şöyle demirimiz var. Bu demirin etrafında dönen bir silindirimiz var. Merkezi çakışık bunun. Buradan da bir tane kuvvet kolumuz var. Bu kuvvet kolumuz ne yapıyor? Kuvvet kolumuz bu merkezin etrafında bu silindirin dönmesini sağlıyor. Ucunda da ne var? Bir tane yükümüz var. Bunun karşıdan görüntüsünü çiziyorum. Çünkü bazen böyle veriyor. Bakın şurası benim neyim? Şuradaki merkezim. Bunun içerisinden demir gidiyor. Şu ney? Benim silindirim. Bunun etrafından ip dolanıyor. Şuradan da bir tane kolum var. Bu da benim kuvvet uyguladığım kolum. Bunu ne yapıyorum? Buradan tutuyorum, böyle çeviriyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben şuraya kuvvet uyguladım, çevirdiğim zaman ne oluyor? Bunun ortası çakışık olduğu için, yani benim çevirme kolumla çıkrığın şu silindirinin merkezi çakışık olduğu zaman ben bir tur çevirdiğim zaman şu çıkrığımın silindiri de bir tur döner. Bu ne demek? Ben bir tur attım. Bakın benim yoluma bakın. Bak mantık dedim hep aynı. Benim yolum ne kadar? Oo, bu kadar. Şu R yarıçaplı, büyük R yarıçaplı çemberin çevresi kadar. Peki ben bu bir tur attığım zaman şuradaki ipin bağlı olduğu silindir ne kadar atıyor? O da şu küçük R'nin R yarıçaplı çemberin çevresi kadar. Ne oldu arkadaşlar? Benim kuvvetimin yolu yükün yolundan fazla mı? Evet, fazla. O zaman ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Kuvvetten kazanç sağlıyorum. Kuvvet kazancım nedir burada arkadaşlar? Büyük R bölü küçük R'dir. Yani kuvvetimin yolu bölü yükün yolu. Şu sabit nokta olan yer bizim neyimiz? Desteğimiz. Sistem bunun etrafında mı dönüyor? Evet. Benim klasik mantığıma geçiyorum. Bakıyorum. Benim bu sabit noktaya kuvvetim ne kadar uzaklıkta? Büyük R kadar. Yüküm ne kadar uzaklıkta? Küçük R kadar. O zaman büyük R bölü küçük R bana neyi verecek arkadaşlar? Kuvvet kazancını verecek. Şimdi sevgili arkadaşlar burada karşımıza çıkıyor. Sorularda çok çıktı. Şunları tahmin ediyorsunuz. İşte bir kol var. Merkez etrafında dönüyor. Çevir babam. Çıkrık. Bakıyorum. Sabit bir nokta var. Bunun etrafında bir çıkrığa benzer sistem. Çeviriyorum. Çıkrık. Bakıyorum arkadaşlar tornavida. Bakın tornavida nasıl bir şey? Tornavida şöyle bir şey. Şu ortasına vida şuraya saplıyorsunuz. Bunu çeviriyorsunuz. Şimdi normalde yük dediğimiz şey nedir? Vidanın, tornavidanın vidaya tutunduğu şu ağzı kadardır. Sizin tutma kolunuz ise gördüğünüz gibi şuradaki vidanın sapının yarı çapı kadardır. Bu merkeze uzaklığı. Buradaki sapın yarı çapı vidaya dokunma veya tornavidanın ağzından fazla mı? Fazla. Hemen bir mantık yapayım. Mesela bir vidayı yerinden çıkaramadığınız zaman ne yapın? Bir tane kumaş sarın. Bir bezle sarın vidanın tornavidanın tutma yerine. Niye? Tutma yerini büyültün. Tutma yerini büyültürseniz ne olur? Sizin kuvvet kolunuz uzar. Kuvvet kolunuz uzadığı zaman da kuvvet kazancınız artar. Klasik mantık. Şurada bakın çok güzel ifade etmiş arkadaşlar. Şurası benim merkezim. Şurası da benim kuvvetimin, şurası büyük R. Kuvvetimin kolu şu küçük yerde, şurası da küçük R. Bu da benim yükümün yolu. Şimdi arkadaşlar geliyorum yine bugünkü döner sorusundan yola çıkarak. Bakın hemen hızlıca çiziyorum. Bir tane dönerimiz vardı, böyleydi. Bir tane dönerimiz vardı, böyleydi. Bunların ağırlıkları aynıydı. Bir de dönerimiz vardı hepimize yetecek kadar. Şimdi diyor ki bunları kaşıkla çeviriyorum. Çevirirsen çevir. Neyle çevirirsen çevir. Kaşık nerede dokunmuş? En dış yüzeye. Kaşık burada aldatmaca. Hiçbir önemi yok. Beni ilgilendiren şey şu. Bu bir merkez etrafında mı dönüyor? Evet. Çok güzel bir şekilde çıkrığa benziyor mu? Hocam nasıl benzettin? Bakın arkadaşlar bunlara tepeden bakın şimdi. Şuradan yukarıdan bakın. Şu şöyle bir sistem mi? Dönerimiz evet. Bu şöyle bir sistem mi? Çubuğun bunun etrafı. Bu aile boyu ne? Sülale boyu döner. Böyle mi? Evet. Sistem bunun etrafında mı dönüyor? Sen kuvveti şuraya mı uyguluyorsun? Evet. Arkadaşlar peki bir şey söyleyeceğim. Bu direksiyona benziyor mu? Araç direksiyonuna, araba direksiyonuna benziyor. O zaman arkadaşlar bakın çıkrık mantığı aynı. Benim kuvvet kolum direksiyonda da aynı bir çıkrıktır. Direksiyonumun merkeze olan uzaklığı tutma yerim yani simiti büyüdükçe ben ne yaparım? Daha kolay bir şekilde direksiyonu hareket ettiririm. Burada da aynı şekilde merkezden ne kadar uzaklaşırsam ben kuvvet kolum artarsa kuvvet kazancım o kadar artar. Direksiyonu da aradan çıkarttık. Dişli ve çarklar. Sevgili arkadaşlar dişli ve çarklarda hiçbir şey yok. Lütfen çok basit ve dikkat edin. Dişlilerde bir bilmeniz gerekli olan en önemli şey nedir? Şudur. Şurada gördüğünüz şekilde iki tane dişli vermiş. İki dişliyi biz şöyle görüyoruz sorularda.
Şu A dişlisi, B dişlisi üst üste konmuş. Bunlar çakışık merkezli. A bir tur atarsa B o da bir tur atar. Bu 5 tur atarsa bu da 5 tur atar. Bu kadar kolay. Şöyle şuna bakıyoruz. Bazen böyle veriyor. Bunun karşılığı da sorularda ne veriyor? Şöyle birbirine temas ediyor veriyor. Ne demek bu? Bu birbirine dişler geçmiş. Biri döndükçe diğeri de dönüyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum dişler birbirine geçtiği için şu küçük, şu çark şurada gördüğünüz içe doğru dönüyorsa şimdi bu dişlisini aşağı doğru itecek mi? İtecek. Bu da bu, o zaman şu büyük olan da içe doğru dönüyor. Yani bu bir yönüne dönüyorsa iki yönüne dönüyor. Birbirine temas eden çarklar zıt yöne dönerler. Dedik ki çakışık olanlar aynı yöne aynı sayıda dönerler. Bazen de ne geliyor? Bisikletimizde olduğu gibi arkadaşlar bir çarkımız var. Dönüyor, dişlimiz var. Başka bir dişliye nasıl bağlanmış? Bir zincirle bağlanmış. Diyoruz ki bu tarafa bir dönüyor zincirimiz. O zaman bu ne yapacak? Bu da aynı yöne dönecek. Şimdi takip ediyoruz ipimizi. Hop. Evet, aynı yöne döndü. Ne yapıyor? Bazen de şöyle Z şeklinde bağlıyor zincirimizi. Bağlasın. Ne oldu? Yolumu takip ediyorum. Bu bu tarafa dönüyorsa bu böyle geliyor. Bzzz, böyle geliyor ip. İpin hareketi böyle. 8 çiziyor. O zaman bu bu tarafa dönecek. Yönleri farklı olacak. Geliyoruz bu sorularda ne çıkıyor karşımıza? Diyor ki dönme sayıları nedir? Şimdi eğer arkadaşlar bu dişliler birbirine temas ediyorsa, şimdi bakın çok basit bir şey söyleyeceğim. Yani bunu ezber yapıyorsunuz. Akıldan gidiyor. Şimdi şuradan bakın. Şu küçüğün, şu A olsun, şu B, küçüğün B'nin çember uzunluğu, çember çevresi şu kadar mı? Evet. A'nın çember çevresi ne kadar? Şu kadar. Şimdi bakın B çemberi, B çarkı, B dişlisi B kadar yol aldığı zaman A dişlisinin sadece yarısına geliyor. Demek ki A'nın hepsini bak çeviremiyor. Ne yapıyor? 3 seferde 1B, 2B, 3B. 3B kadar yol alıyor. Bunun yarı çapı 3R, bunun yarı çapı R. B bir tur döndüğü zaman A 3, özür dilerim, şu 3 tur döndüğü zaman A bir tur dönecek. Gördüğün gibi buradan bunu rahat oranlayabiliriz, bilmemiz lazım arkadaşlar. Yönleri ters.
Birincisi bu. Yarıçapa bağlı olarak veriyor. Bazen de ne veriyor? Bazen de diş sayısını veriyor. Hiçbir farkı yok. Bunun diyor 120 tane dişi var. Bunun da 40 tane dişi var. Şimdi bu 40 tane dişi tak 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 1, 2, 3, 4, 5 diye dönüyor. 6, 7, 8, 9, 10 dönüyor. Ne oldu? 40 dişli döndü. Bunun kaç dişlisi döndü? Bunun da 40 dişlisi döndü. O zaman demek ki şu A, şu B olsun yine. B bir kere döndüğü zaman A'nın tamamı dönmedi. 40, 80, 120. O zaman bu 3 tur dönecek ki A dişlimiz bir tur dönsün. Yine dönüş yönleri nasıl? Zıt yönlere. Geliyorum arkadaşlar bunun karşımıza çıkacak en zor soru tipine. Ne diyor bize? Şöyle bir çark vermiş. Bir tane daha vermiş. Şuradan bir tane çark vermiş. Buna 2R diyelim. Şuna 1R diyelim. Şuna da 4R diyelim. Şu A olsun, şu küçük B olsun, şu C olsun. Şimdi şurada da bir tane daha çarkımız olsun. Bu da D. Şimdi ne yapmış? Şunu yapmış. Kırmızı kalemimi alıyorum. Şimdi ipimi şuradan bağlamış. Zincirimi. Buna gelmiş. Buradan dolanmış. Buna bağlamış. Şimdi arkadaşlar hemen kafanızı karıştırmasın. Bakın böyle sorular çok basit. Şimdi benim C çarkım ipime bakıyorum. Hangisine bağlı? B'ye bağlı. Tamam, kalsın böyle. Diğeri de şu büyük olan da A'da neye bağlanmış olsun? D'ye bağlanmış olsun. Soru bana ne diyor? Soru bana diyor ki C, C ok yönünde, C ok yönünde iki tur atarsa, ok yönünde C iki tur atarsa D hangi yönde kaç tur atar? Ne kadar basit bir soru. Şimdi ben bunu kafamı soyutluyorum. Gözümü kapatıyorum, sadeleştiriyorum. Ben şu an A ve D'yi görmüyorum. Beni ilgilendiren ne? C neye bağlanmış? Zincirle B'ye bağlı. O zaman beni C ile B ilgilendiriyor. Aşama 1. Bakıyorum. C'den B'ye aktarırken, bakın ne güzel yazıyorum, kalem kullanıyorum. Bu iki tur attı. Bu diyor ki iki tur atar. İki tur atarsa bunun yarıçapı kaç arkadaşlar? 2. Şimdi mantığıma göre küçük olan mı fazla atıyordu, büyük olan mı? Küçük olan fazla atıyordu. O zaman eğer benim C dişlim 2 tur atarsa B dişlim kaç tur atar arkadaşlar? 4 tur atar.
B 4 tur atar. Şimdi diğer kalanını C'yi ve B'yi kafamdan sildim. Niye? B ile A birbirine bağlı. B'den A'ya geçiyorum. B'den A'ya. B ile A birbirine çakılı mı? Evet. B 4 tur atarsa A kaç tur atar? O da 4 tur atar. Çünkü çakılı. Şimdi geliyorum. Nereden? A'dan D'ye. A kaç tur attı? 4 tur attı. Şuna da bir yarıçap çakalım. Şunun yarıçapı da R, küçük R olsun. 1R olsun. Şimdi A 4R yarıçapla kaç tur attı? 4 tur attı. O zaman arkadaşlar A normalde bir tur döndüğünde D 4'te 1 olduğu için bunun kaç tur dönecek? 4 tur. 4 tur attığı zaman A, D kaç tur dönecek? 16 tur dönecek. Bakıyorum hangi yönde dönmüş? C şöyle 1 olsun. Bu tarafa dönmüş. O zaman A, B ne tarafa dönecek? B bu tarafa, A bu tarafa. Bakıyorum buradan da buna bağlanmış. İp böyle geliyor mu? Geliyor. Bu ne tarafa dönecek? O da aynı şekilde aynı istikamette dönecek. Yani o da bir yönünde dönecek. Şu istikamette dönecek. Bir yönünde dönecek. Karşımıza gelecek arkadaşlar en zor soru tipi bunlar da bu olur. Devam ediyorum. Kasnaklar. Buna bahsettik buna. Evet. Bundan bahsettik. Şuna bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Yine bu ip takip etme sistemi diyor ki 3 tane şekil var. X, Y, Z ağırlıkları asılmış. Ok yönünde hareket ettiği zaman hangileri aynı yönde hareket eder X, Y, Z'nin. Şimdi bakıyorum şu bu tarafa hareket etmiş. Bu buna temas ediyor mu? Ediyor. O zaman bu ne tarafa hareket edecek? Bu tarafa. Bakın bu bu tarafa dönerken ipin ucuna bakıyorum. İp bunun etrafına şu şekilde sarılacak mı? Şöyle sarılacak. Sarıldıkça X cismi yukarı doğru çıkacak mı? Evet. Buna bakıyorum. Bu bu tarafa döndü. Bu tarafa döndü. Bu ne tarafa dönecek? Zıta dönüyor da. Bu da dışa doğru dönecek. Döndü mü? Döndü. Dönüyor, dönüyor. Bakın bu tarafa dönüyor. Bu tarafa döndükçe bu şuraya sarılı ip aşağı doğru akacak mı? Y aşağı doğru inecek. Evet. Bakıyorum buraya. Bu sağa döndü. Nasıl bağlı? Birbirine 8 şeklinde değil de düz bağlı. O zaman aynı yönlü dönecek. Döndü. Bakıyorum bu tarafa döndü. Bu da ipi salacak. İp salınınca şuradan ne oldu? Aşağı doğru gitti. Bu da aşağı doğru. O zaman iki yönünde Y ve Z iki yönünde aşağı doğru hareket eder. Arkadaşlar kasnaklarla dişler arasında bir fark yok. Niye bir fark yok? Sadece aradaki fark şu. Bunlarda diş yok. Diş olmadığı için de bunlar birbirine kayış dediğimiz şöyle Plastik veya bazen deri kayışlarla birbirlerine bağlanmış. Şimdi hem dişlilerde hem de kasnaklarda bir özellik var. Ne bu arkadaşlar? Bu özellik şu. Biz niye bunları kullanıyoruz? Biz burada bazen hareketin yönünü, bazen de hızını artırmak için kullanıyoruz. Bisikletimizde olduğu gibi. Bisiklette ne yapıyoruz? Pedalı çeviriyoruz. Arkadan fidesi oynayarak bisikletin hızını artırıp azaltabiliyor muyuz? Evet. Bazen oluyor. Öndeki dişlimiz, pedalımız bu. Bunu çeviriyoruz. Zincirimiz arkadakine bağlı. Siz bunu bir tur çeviriyorsunuz. Arkadaki kaç tur dönüyor? Diyelim 4 tur dönüyor. Ha, ne oldu? Hızlandınız. Değil mi? Çünkü bu bir tur döndüğünde bu 4 kere döndüğü için ana tekerlek, buna bağlı olan bisikletin tekerleği şu şekilde düşünün. Ne oldu? 4 tur dönmüş oldu. O zaman hızlandınız. O zaman demek ki eğer hareket büyükten küçüğe aktarılıyorsa hız artıyor. Küçükten büyüğe aktarılıyorsa o zaman da yavaşlıyor. Bu da aklımızda kalsın. Geri kalan arkadaşlar her şey dişlilerle kasnaklar aynı. Birbirine sadece kayışla bağlanmış dönme yönleri gördüğünüz gibi yine paralel olduğu için burada ne yapıyor? Aynı yönlere dönüyor. Hızı değiştirmek için kasnakları kullanıyoruz. Aklımızda kalsın sevgili arkadaşlar. Bileşik makineler, sorular daha çok bu aralar böyle ne ile geliyor arkadaşlar? Bir bileşik makine sistemi oluşturuyor bize. Bir eğik düzlem veriyor. Ondan sonracığıma şuraya bir makara koyuyor. Buraya bir makara koyuyor. Buradan çok cins oldu bu ya. Bu ne biçim bir makara? Yazıklar olsun bana. Şunu siliyorum. Şunu da sileyim bari silmişken. Ne çirkin oldu o. Şuraya makarayı koydum. Şuraya makaramı koydum. İp buradan geliyor. Arkadaşlar ne yapıyor? Şuradan geçiyor. Şuradan bir kuvvet uygulanıyor. Buradan bir makara koymuş. Koyar mıyız? Koyarız. Keyfimiz bilir. Buradan koyarız. Buraya yükümüzü koyduk. Buradan aşağı iniyor. Aşağıda bunun ucuna ne koymuş? Bir tane Kaldıraç koymuş. Kaldıraça bağlamış ucunu. Buraya bir destek koymuş. Ondan sonra buraya 1, 2 cart curt demiş. Buraya da işte ne demiş? Kuvvet uyguluyor buraya da. Kuvvet uyguluyor şuraya yukarı doğru kaldırıyor. Buraya bir ip koymuş. Yine tekrar buraya bir ne koymuş? Sabit makara koymuş. Etrafından ip dolanıyor. Şimdi arkadaşlar burada bu tip soruları çözüyorsunuz. Bu tip sorularda şimdi önemli bir şey. Sorularda çok kullandıkları için dile getiriyorum. Yakalamışsınızdır bunu. Şimdi burada eğik düzlemde, normalde eğik düzlemde eğer benim yüküm eğik düzlemin üzerinde hareket ediyorsa, ben bunu bir iple çekiyorsam veya bir kuvvetle çekiyorsam veya ittiriyorsam, o zaman eğik düzlemin bana bir nesi vardır? Kazancı vardır. Kuvvetten kazanç sağlar. Fakat eğik düzlemin üzerine şuradaki gibi ben sabit makaralar koymuşsam, sadece ip buradan hareket ediyorsa bu eğik düzlemin bana bir faydası yoktur. Bu aralar sorular çok böyle geliyor arkadaşlar. Böyle bir soru da LGS'de karşınıza çıkabilir. <coughs> Neye bakacaksınız? Öldüm ben. Neye bakacaksınız arkadaşlar? Bakacağınız şey, eğer buradaki kaldıracınızda kuvvet kazancınız varsa veya hareketli makara varsa onlara bakacaksınız. Ama şurada şu şekilde eğer eğik düzlemin üzerinde ip gidiyorsa, sadece bir kuvvete burada yüke etkimemişse, sizin buradaki eğik düzleminizin herhangi bir sisteme kuvvet kazancı yoktur. Lütfen aklınızda kalsın. Burası L, burası H. Benim için hiç önemli değil bu. Herhalde hatırlıyorsunuzdur bununla alakalı soruları. Şu en son bir şu bisiklete de bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bisiklette ne var? Gidon diyor. Nesi var bunun? Tutma yerleri, yani direksiyonu çevirdiğimiz sağa sola. Tepeden bakıyorum ben. Şurası merkez tekerleğe gidiyor. Şurası benim tutma yerlerim. Bisikletimin şu ana gövdesi. Şu ellerimle tuttuğum yer. Şimdi merkezin etrafında mı dönüyor? Evet. Kaldıraça benziyor mu? Kesinlikle benziyor. Direksiyon gibi düşünün bunu. Sadece şurada bir simit yok. Ki biz çocukken mesela bazen yapardı. Bazı öyle meraklı arkadaşlar vardı. Bu şeyi çıkartıp bisikletin tutma yerlerini buraya bildiğin direksiyon takarlardı. Çok hoş, böyle değişik, güzel olurdu.
Bakıyorum vites mekanizması pedalımız. Bakın şurada neyimiz var? Bir çıkrığımız var. Bir çıkrığımız daha. Bu da bir çıkrık. Fren kolu. Fren kolunu çiziyorum. Şu elimizi tutma yerimiz. Şurada da ne var? Freni sıktığımız kol var. Bunu sıkıyoruz. Sabit nokta neresi? Burası. Kuvveti nereye veriyoruz arkadaşlar? Şuraya uyguluyoruz. Ne yapıyoruz burada? Bu ipi çektiriyor. İşte frenin tekerleklerin etrafındaki şu mekanizma tekerleği sıkıştırıyor. Burada ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Bakın buradaki yükümüz etki değil şu yükte şu tekerleğin etrafındaki fren sistemi. Fren sistemi şurada azıcık hareket ediyor. Ama sen koskocaman bir yolda ne yapıyorsun? Frenin tutma yerini hareket ettiriyorsun. Yoldan kayıp var mı? Yoldan kayıp var arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz buradan? Siz şuradan bakın, diyelim ki 5 santim sıkıştırdınız. Burada frenler 1 santim sıkıştı. Yoldan kayıp mı var? Evet. O zaman ne var burada? Kuvvetten kazanç var. Lütfen arkadaşlar bu soruyu çok sorun, çok sorun basit makinelerde. Kuvvetten kazanç var mı? Kuvvetten kazanç olması için ne olması lazım? Kuvvetimin yolu büyük mü? Kuvvetimin yolu büyüyor mu, küçülüyor mu? Kuvvetimin yolu büyüyorsa kuvvet kazancım artıyor. Kuvvet yolumun büyüklüğü azalıyorsa o zaman kuvvetten kayıp başlıyor. Bunları lütfen bakın, tek şey, kuvvet kolu artar, kuvvet küçülür veya kuvvet kazancı artar. Eğer yol azalırsa, kuvvetin yolu azalırsa kuvvet büyür. Birbiriyle ters orantı. Lütfen buna dikkat edin. Gerisi çok kolay. Gelecek soruları çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Hı, evet, buraya koymuşum ya. Süperim ya. Evet, bunu niye koydum? Birbiriyle karşılaştıralım diye koydum. İyi ki koymuşum. Bakın sizin için. Gelsin. Kaç dakikamız var? 3 dakika. Arkadaşlar bakın ne yapmışız burada? Bir destek kaldıracımı koymuşum. Yüküm ne kadar uzak? Bir birim uzak. Kuvvetim nereye bağlı? Buraya bağlı. Kaç birim uzak? 3 birim uzak. Şimdi arkadaşlar sabit makara geliyor. Ben buradan aşağı doğru çekiyorum. Ben bunu aşağı doğru çekince şu eğik düzlemin bana bir faydası var mı? Kesinlikle arkadaşlar eğik düzlemin bana burada bir faydası yok. Benim burada kuvvetten sadece şurada neyim? Kaldıracım 3 kat kazanç sağlamış bana kaldıracım. Bunun haricinde eğik düzlemin bana bir katkısı yok. Devam ediyorum. Diğer sorumuza geçelim. Bakın burada da Ayşe Ne yapmış? Ayşe bir sistem kurmuş. Aferin Ayşe'ye. Kuvvet, burada ne var? Destek var. Tam öbür ucunda da <clears throat> diğer ucunda da iple sabit makara. Sabit makara. He, bak burada farklı bir şey var. Ne var? Burada yüküm benim burada bu Ayşe bunu aşağı çekince ne olacak? Burası yukarı kalkacak. Bu yukarı doğru kalkınca ipi çekecek mi? Çekecek. İpi çekince bu yukarı doğru gidecek mi? Eğik düzlemin üzerinde yüküm var mı? Var. Hareket ediyor mu? Ediyor. O zaman eğik düzlemim bana ne yapacak burada arkadaşlar? Kuvvetten kazanç sağlayacak. Sabit makaralar bir işe yaramaz. Bakıyorum kaldıracım da burada tam ortada olduğu için destek 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bana bu da bir kazanç sağlamayacak. Sevgili gençler, bu akşamlık da benden bu kadar. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Allah zihin açıklığı versin. Yarın akşam besin zinciri, enerji dönüşümleri, fotosentez, solunum ve madde döngülerini anlatacağım. Yarın akşamdan sonra da artık Allah yardımcınız olsun diyeyim. Allah zihin açıklığı versin. Cuma günü ne yaparsanız bilemem ama Cuma günü kendinizi birazcık yorun. Çok değil. Akşam birazcık geç yatın. Sabahleyin de erken kalkın. Cumartesi sabah erken kalkın ki akşam uykunuz gelsin. Cumartesini artık dinlenmeye ayırın bence. Benim kanaatim bu. Daha sakin, stressiz. Akşam erken güzel yatın ve sabahleyin hocamız söyledi geçen Ramazan hocamız, hafif bir kahvaltıyla sınavınıza gidin. Sabahleyin ben her zaman söylüyorum, tavsiye ediyorum. Ağzınıza sınava giderken kuru üzüm alın. Çünkü içinde bulunan şeker ağızdan direkt kana karışabilecek bir şeker olduğu için üzümdeki şeker direkt olarak zihninizi açacaktır.